Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte World of Dragons çekeceğim. Yeni seriye başladım. Growtopia pek tutmadı. Açılacak Allah'ın izniyle. 8 dakika. Ama biraz 20 dakika çekeceğim arkadaşlar videoyu. 75, 98. Tamam. Oyun çok güzel arkadaşlar. Biraz kasıyor videodayken. Normalde hiç kasmaz. Aa, böyle hiç. Normalde hemen boss keselim. Hemen boss keselim. Bir tane basilisk. Ok. İlk önce yardımcılarına direkt kendisine mi saldırsak? Evet. Olmadı. Şu 5 levelde arkadaşlar. Şu da 15 levelde açılıyor. Diğerleri var. Böyle boss öldürerek. Hemen biraz keselim boss'u. Canım az. Bir de biraz su içeyim bu arada. Kaç biraz canım az. Arkadaşlar siz bazılarını öldükçe ay, o güçleniyor o boss. Ama her neyse ben aldım o rahatlıkla. Oyunda kaç boss var? King of Dragon. Ondan sonra Basilisk, Hydra. Başka, ha bir de Ork. Ogre pardon, Ork demişim. Ogre. Şimdi şu yılanlarını yiyemiyorum. Basit. Hiçbir şey yiyemiyorsunuz. Böyle burada nelerden aldınız? Burada da şeyiniz var arkadaşlar. Ben kendime direkt mi yapayım? Silver Black olsun yani. Ben bile sevdim. Ama çıktık yanlışlıkla, pardon. Sonra da suluk itaatı çekerim. Sonra da suluk itaatı çekerim arkadaşlar. Pardon çıktığım için.
Bir kasacak arkadaşlar video biraz ilk başta. Sonra düzelebilir. Ama işte böyle. Kasıyor şu an. Düzelir birazdan, şöyle bir boşluğa falan bakalım. Tam düzeldi. Tekrar kasıyor ya. Videodayken oyunlarım çok kasıyor benim. Basilisk öldürmüştüm. Tekrar her neyse Basilisk geliyorum. 3 boss'u da kestikten sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim herhalde. Hydra boss şurada arkadaşlar. 3 Hydra'yı bilirsiniz zaten Minecraft'tan. 3 kafalı yaratık. Yani kasıyor. Bir duralım. Kastığı için peki. Heh, tamam süper. Vergiler sıkıntı biraz arkadaşlar. Vergiler sıkıntı biraz arkadaşlar. Arada böyle size hasar veriyorlar. Evet, bu boss'umuz da öldü. King of Dragon'u da öldürdükten sonra çok büyük büyük yeri öldürdük şu an büyük boss'ları. Hemen yiyelim şunları. 25.000. Daha neyini yiyeceğim? Daha neyini yiyeceğim ya? Üf. Basilisk'indi. Şimdi King of Dragon. Dragon şuralardaydı. Böyle bir yer var arkadaşlar. Etrafı kapalı. Aa, şurada. Bakın King of Dragon çok mühim bir şey değil. Oha. King of Dragon gelişmiş. Bakın güncelleme gelmişti bir ara oyuna. King of Dragon'ın yanında Welp'ler var. Şimdi önceden skeletonlar vardı. Şimdi Dragon'a saldırırsak bu Welp'ler bize saldıracak. Evet. Böyle tahmin ettiğim gibi. Kendim öldüremem herhalde bunları. Welp'ler. Aha, onu King yapmış. Welp'ler çok zor gibi zaten. Hop kaç can taktiği. Can taktiği. Can taktiği. Can taktiği. Hadi. Uçalım. O uçamadığından pek canımız dolana kadar avantajlıyız. Gel oğlum. Ha, artık öldürürüz artık bunu. Böyle ısırarak öldürelim. Evet arkadaşlar, videoda biraz daha uzatalım. O kadar kısa olmasını istemiyorum videonun.
Arkadaşlar pardon. Önceki videolarımdan yorumumu kapatmışım. Neredeler benimkiler ya? Allah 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 Allah. Tam şuradaki karnımızı doyuralım. Şurada bir koyun daha var. Hemen. Ve avcı kazandı çünkü avını kaptı. Şunun ikincisini de alalım şöyle. Bu sefer bunu yanıtlayacağım. Böyle. Yedim mi? Tamam. Oyunda sahibiniz olamıyor arkadaşlar. 10 dakika olsun video hadi. Ondan sonra şu şeyi Black Widow'u yok etmedik. Evet, Black Widow burada arkadaşlar, göstereyim. İşte Black Widow. Hemen başlayalım Black Widow'u öldürmeye. Of, Black Widow güçlenmiş ya görmeyeli. Hadi. Yardım edin benim adamlarım. Çocuklar nerede benim? Yardım edin bana. Black Widow öldürecek beni büyük ihtimalle, bakalım. Tabii ben ondan çok ateş edersem böyle yalnız etkisi girmesin. Kaç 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 kaç. Azıcık canım azıcık da olsun. Hemen indireceğim zaten. Tamam artık indir. İndirir yani, bu canla da indirilmezse yuh derim. Evet, indirdim bunu da. Zordu biraz ama. Evet, sonuçta bağıralım. Bağıralım. Mobizeni şuraya. Şuraya alacağım mobizeni. Tamam. Yani ne vuruyorsun daha ya? Kim vuruyor, ne vuruyor? Bakayım. Ne vuruyor bana? Allah Allah. Bak.
Ne oluyor ya, anlayamadım ki. Ağaç mı burada ne? Kırmızıları da yok ettikten sonra videoyu bitireceğim. Ya da 10 dakika olunca bitireyim, tam az kalmış. Biraz zamanda ne yaparsak kar diyorum ve şuraya saldırıyorum. Stronghold'ları zaten direkt saldır. Yemişim. Şurada çok uzak. Stronghold'u bitiriyorum. İşte bu Watchtower mudur? Stronghold mudur? Onu bitireceğim. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Evet, Watchtower iniyor, iniyor ve indi. Tam Stronghold'dan da saldıracağız. Şurada o da bitmiş. Demek ki video burada. Hadi şunu da indirdikten sonra bütün kaleyi bir yerle bir edelim. Şunlara saldırtalım. Zaten hızlı biter. Gördüğünüz gibi sudan ölmezsek iyidir. Hemen ateş edelim. Sudan öleceğiz zaten birazdan arkadaşlar. Evet, öleceğiz. Çok az kaldı ölmemize. Candan değil arkadaşlar. Candan değil şu an. Şuraya bakmam lazım. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok, video durmamış. Tamam, hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.